Evet, değerli öğrencilerimiz, takipçilerimiz, konumuza devam ediyoruz sahiplikten. Özneleri değiştirerek, zamirlerimizi değiştirerek devam ediyoruz. He has got'a geçtik. He has got a good wife. Hemen çevirisi yapalım. Tabi sizler burada bu tip çevirilerde önce kendimiz çevireceğiz. Videoyu doldurup alıştırma açısından. O iyi bir eşe sahip. Wife bayan eş. Hani öz Türkçe'de karı deniyor ama eş. O iyi bir eşe sahip ya da onun iyi bir eşi var, iyi bir karısı var diyebiliriz. Has got a headache. Ache ağrı demek. Head kafa, baş demek, baş ağrısı. Onun başı ağrıyor. O bir baş ağrısına sahip. Onun baş ağrısı var. Bütün çeviriler doğru. He has got an excellent farm. Excellent mükemmel demek. Çok iyi demek. Onun mükemmel ya da harika bir çiftliği var ya da o mükemmel bir çiftliğe sahip. He has got an English dictionary. Evet, onun bir İngilizce diye sözlüğü var ya da o bir İngilizce bir sözlüğe sahip. Sahip de dictionary. He has got $1 million. Onun 1 milyon dolar, o 1 milyon dolar sahip. Tabii herkesin nasibi olsun bu para, öyle diyelim. He has got an answer for this question. Uzun bir cümle oldu. Evet, onun bir cevabı var. Ama niçin cevabı var? Bakın for gene kullandık. Bu soru için. O bu soru için bir cevaba sahip ya da onun bu soru için bir cevabı var. İki çeviri de uygun. Has got a serious problem. Serious ciddi. O ciddi bir probleme sahip ya da onun ciddi bir problemi var. Has got a meeting tomorrow. Evet. O yarın bir toplantıya sahip. Onun yarın bir toplantısı var. Bence daha güzel bir çeviri. Meeting, toplantı. Meet buluşmak. Meet with diye geçer. Onları göreceğiz eylemlerde. Has got two nephews. Evet. O iki yeğene sahip. Erkek yani. Kız yeğen niece. Nephew erkek yeğen. Ya da onun iki tane, iki erkek yeğeni var. İki çeviri de doğru. Has got free time this evening. O evening akşam. This evening bu akşam, bu akşam serbest zamana, boş zamana sahip ya da onun bu akşam boş zamanı var, serbest zamanı var. Hatta for this evening dersek bakın biraz daha güzel olur. Bu akşam için. Has got helpful friends. Helpful, help yardım etmek fiilimiz. Helpful yardımsever. Yardımsever insanlar. Helpful people. Helpful friends yardımsever arkadaşlar. O yardımsever arkadaşlar sahip ya da yardımsever arkadaşlar var onun. He has got a new plan for holiday. Bakın gene kullandık for. Holiday tatil. For holiday tatil için o tatil için yeni bir plana sahip ya da onun tatil için yeni bir planı var.
Hep holiday holiday kullanıyoruz. Aslında vacation, o kelimeyi de bir dahaki derse vereyim. Vacation normal tatilde. Holiday daha geniş bir terim ama ikisi de anlaşılıyor. Holiday daha tanınan bir kelime. He has got a rich uncle. Onun zengin bir amcası var, dayısı var. O zengin bir dayıya sahip. Herkesin böyle zengin bir dayısı olsun. Hiç fena olmaz. Evet. Bu örneklerimiz tabii gene siz de bu hafta içinde mutlaka yeni örnekler üretmeye çalışın. Mümkün olduğunca bunları günlük hayata taşımaya çalışın. Ve zihnimizde sürekli cümleler oluşturalım. Böylece gitgide çıtamızı yükselteceğiz. Evet. Bu haftalık yeter. That's enough for this week. See you next week. Önümüzdeki hafta görüşürüz.